Hay Kaynak kanalına hoş geldiniz arkadaşlar diye diye birçok video çektim size ve sonunda geri döndüm. Peki neden ara verdim, neden geri döndüm diye açıklamadan önce şu an beni izleyen çoğunuz üniversiteye inşallah yerleşmişsinizdir. Yerleştiyseniz inşallah benim de bir faydam dokunmuştur sizlere. Eğer yerleşenler olduysa hakkınızı helal edin arkadaşlar. İnşallah işini hakkıyla yerine getiren iyi insanlar olursunuz. Peki neden ara verdim diyecek olursanız, bu ara zaten planlı bir araydı. İki yıl ara vermem gerekiyordu. Doktora eğitimimden dolayı ikisini aynı anda yürütemiyordum. Hem YouTube'u hem doktorayı. Tez dönemini geçtikten sonra işler ciddileştiği için tezi bitirene kadar, daha doğrusu doktorayı bitirene kadar YouTube'a ara verme kararı almıştım iki bin yirmi birde ve iki bin yirmi üç Haziran ayında geri dönecek şekilde. Peki neden şimdi açtım diyecek olursanız, sizin ihtiyacınızı görmem. Yorumlarda veya özelden çok fazla yazan oluyordu ki e, şu anda kaldırılan konular var. Onlarla ilgili yeni çıkan kaynaklar var. Bunlarla ilgili de inanılmaz bir açık var YouTube'da. Ondan dolayı dedim açalım dedim. Haziran'a kadar hiçbir konseptte değişiklik yapmadan kaldığımız yerden, fark ettiyseniz her şey hala aynı. Kaldığımız yerden denemelerin incelemesini, hatta sizin istediğiniz denemelerin incelemelerini Haziran'a kadar devam ettirelim ve iki bin yirmi üç tayfaya da bir katkımız olsun diye açıkçası kanalı açma kararını aldım. İki sene öncesiyle ilgili birkaç küçük detay vereceğim. Bundan sonra o detaylara da lütfen dikkat edin. Evet, doktora tarafı biraz daha ağır basıyordu. Yoruluyordum eyvallah, ama asıl ipin koptuğu yer ise yorumlardaki trollerdi ki o trolleri de ispatladıktan sonra zaten canım çok fazla sıkılmıştı. Gerçekten e, ajanslar varmış bu işle uğraşan, özellikle bizim kanalın yorumlarıyla uğraşan ajanslar varmış. E, bu bilgiyi size aktarayım. Bundan sonra hani yorum yazanların troll olup olmadığını böyle teyit edecek şekilde oradaki insanlarla konuşmayı deneyin diye size uyarayım arkadaşlar. Ha, o zamanki zayıflık şimdi yok, tamam mı arkadaşlar? Onun psikolojisini ayarladım. Peki sizden ne istiyorum? Onu söyleyeyim. Sizin istekleriniz doğrultusunda ben kanala şu anda video atacağım. Ne istiyorsanız onu atacağım. Kendi planlamalarım, kendi serilerim, yeni konseptler, bir sürü plan var aklımda. Yani uzun vadeli uygulayacağımız birçok iş var. Ama şu anda tamamıyla sizin isteklerinize odaklanacağım Haziran'a kadar. Hangi denemeleri istiyorsanız o denemeleri yazın. Beğeni sayısına göre onlarla ilgili çekimlerini yaparız arkadaşlar. İncelemelerini yaparız veya incelemelere eklemek istediğin şeyler varsa onları da yazın. Onları da ekleyin. Ben zaten pimpirikli bir adamım. En ince detayına kadar incelemesini yapıyorum ama gözümden kaçan şeyler olursa, istekleriniz olursa her zaman isteklerinize karşılık veriyorum. O yüzden yorumları o şekilde kullanabilirsiniz. O zaman ne diyelim? Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Anam ne özlemişiz. Yanaklarınızı sıkasım var ha.